Erzurum Gizli Özellik Kodlama'dan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz iki bin yirmi model Transit aracımız. Bu araçta açtığımız gizli özellikleri gösteriyoruz. Videomu izlerken beğen tuşuna basıp takip etmeyi unutmayınız. Aracımızda U S B'den e, video oynatma özelliğimizi aktif hale getirdik.
Gitme sen kal, sevdiğim aman aman. Gidecek sevgilin ne önemi var? Gitme sen kal, sevdiğim aman aman. Gidecek sevgilin ne önemi var?
Sabret Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla, bu da geçer Leyla.
Aracımızın direksiyonunu bir tarafa döndürelim. Evet, dönüşe duyarlı sis farlarımızı gösteriyoruz. Diğer tarafa döndürelim. Selektör şimşek efektimizi gösteriyoruz. Yavaş yavaş yapalım. Seri seri yapalım. Şimdi araç sahibinin düşüncesini alacağız.
Arkadaşlar Erzurum'dan e, kendim Ford Transit iki bin yirmi pikabın sahibiyim. Ekranı video oynatma yoktu. Tevfik abiden Allah razı olsun. Kendisi bilgisayar üzerinden kesmeden, hiçbir şekilde yıpratmadan ekranımızda video oynatmayı yaptı. Artı e, tamponumuzun sis farlarında sola dönüşlerde yanma yoktu. Sağa dönüşlerde yanma yoktu. Fakat onları da kendisi zaten ayarladı bilgisayar üzerinden, sistem üzerinden. Selektörle de sisi aktif hale getirdi. Tevfik abiye emeklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Erzurum'dan selamlar arkadaşlar.
Evet. Evet, biz Erzurum Gizli Özellik Kodlama ve Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak yirmi beş ilde araçların gizli özelliklerini açıyoruz. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış altı yirmi bir WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.